Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok sıkıntılı bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün FNAF karakteri olan Bonnie'yi arayacağız. Evet. Bonnie'yi sen biliyorsun değil mi? Hemen biliyorsan eğer yorumlara yaz, yoruma yaz. Bak yoruma yazarsan, Bonnie'yi biliyorum dersen, FNAF karakterlerinin hepsini biliyorum dersen benim kalbimi alırsın moruk. Kalbi atarım, yorumuna yorum atarım moruk. Biliyorsan bunları yaparım. Haberin olsun. Arkadaşlar Bonnie'yi bilmeyenler için söyleyeyim. FNAF karakterini, FNAF'ı biliyorsunuzdur. Creepypasta karakterlerinin en ünlüleri. Arkadaşlar Muhammed Freddy aradı. Muhammed sen bilmiyorsun moruk. Sen bunların nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun. Daha sen bunları tanımamışsın. Bunlar tek kişi arkadaşlar, bekleyin. Sen sadece Freddy var sanıyorsun ama sadece Freddy yok. Bunu bileceksin moruk. Bak yani arkadaşlar bu arada ya akşam Facebook'tan yayınımız var saat 10'da. Gece yayını moruk. Pardon 10'da değil 11'de. Aynen 11'de. 11'de. Geleceksin. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Muhammed sen Freddy'yi tek sanıyorsun ama bunun bir sürü arkadaşı var. Bir sürü, yüzlerce. Sen biliyorsun değil mi? Videoyu izleyen sen biliyorsun, yoruma gel yoruma. Bugün biz de Bonnie'yi arayacağız. Bonnie'yi anlatayım size arkadaşlar. Bonnie bu mavi olan böyle biraz bebek gibi tipi var. Bebeğe benziyor. Bugün onu arayacağım. Numarayı Deep Web'ten bulmadım. Freddy karakterlerinin özel yerleri var. Moruk Creepypasta'dan buldum. Creepypasta'nın özel bir yeri var. Oraya girdim. Oradan buldum. Şimdi hemen numarayı yazacağım. Yazıyorum numarayı. Bekleyin arkadaşlar. Bakın duyarsınız zaten. Pardon yanlış yazdım. Yine yanlış yazdım, özür dilerim. Şeylere bakıyorum. Bir şeye bakmam lazım. Yoksa bulamayacağım arkadaşlar. Tamam buldum. Okey arıyorum. Numarayı yazıyorum. Numara çok uzun ya. Yanlış yazıyorum o yüzden. Durun neydi, tamam. Bunlar şey, bir daha sildim. Creepypasta karakterleri ya. Çok uzun.
Okey, arıyorum moruk. Numara o kadar çok uzun ki gösterirdim ama zaten göremezsiniz. Tamam moruk. Çalıyor, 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 çalıyor. Açtı, açtı, açtı.
Benim adım Bonnie. Benimle devam edin. Sen
Ben Toprak Bonnie. Ben seni biliyorum ama sen beni bilmiyorsun. Bonnie, bu ses ne lan robot?
Benden korkuyor musun?
Evet, korkuyorum. Hayır, tüm FNAF karakterlerinden korkmuyorum. Bu ses ne lan? Lan bu ses ne? Kapattık. Lan kapattı, bu ses ne? Bu ses ne moruk? Bu ses ne lan böyle? İğrenç. Hiçbir şey anlamadım. Sen anladın mı? Anladıysan yoruma söyle. Yoruma gel şöyle, ben hiçbir şey anlamadım ya. Haydi görüşürüz, başımıza bela oldular ya.